Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videosunda beraberiz ve öncelikle hemen bir hisse e, endeksimizin e, dolar bazlı görünümüne bir bakalım. Evet arkadaşlar, biz burada ne yapmıştık? Saatlikte bir e, Libra yakalamıştık ve Libra'nın sonucunda biz ne demiştik? Her zamanki gibi yükseliş görünüyor demiştik ve öyle de oldu arkadaşlar. Evet, bundan sonra ne olacak? Hemen bir şöyle bir genişte bakalım. Evet, dört saatlikte arkadaşlar şöyle bir çekelim. Bizim bir yükselen kanalımız var e, trend halinde ve ayrıca bir yeni bir trend kanalına giriş yaptık artık arkadaşlar. Yani bundan sonra artık bizim için altı bin seviyesi kaçınılmaz olacak. Tabi buna da inişli çıkışlı tamamlayacağız. Artık bizim için yeni trend hayırlı olsun diyebiliriz. Evet, hisselerimizde her zaman pozisyonumuzu koruyalım. Şu an olumsuz bir görünüm yok. Evet, hemen detaylı bir incelemeye geçelim. Arkadaşlar şurada bir bahsettiğimiz gibi Libra'mızın sonucu yükseleceğini söylemiştik. Hakeza trendin içine girdi. Ve bundan sonra ne olacak? Hemen onu değerlendirelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki e, durum var. Ben onu sizlere açıklayayım. Evet, saatlikte yine bizim bir Libra'mız var arkadaşlar. Ben otuz dakikalığı alayım şöyle. Daha net olsun. Evet arkadaşlar, burada bir Libra e, formasyonumuz var. Bu Libra formasyonuna göre saatliği alalım tekrar. Ben şuradaki omuzu görün diye daha detaylı. E, saatlikte arkadaşlar bizim için şu çizgi önemli. Ve bu çizgide yani ya yarın yeni açılacak mum da artık bu çizginin üzerinde olacak. Şayet bu çizginin üzerinde tutunmamız gerekiyor. Yani şurada iki yüz doksan beş dolar seviyesi üzerinde tutunursak yeni seviye olarak beş bin beş yüz beş bin beş yüz otuz dokuz seviyesini tekrar test edeceğiz. Ve bizim için artık burada önemli olan beş bin beş yüz otuz dokuz seviyesi önemli arkadaşlar. Hakeza diyelim burada e, buradan aşağıya saldı. Yeni bir Libra noktası gözlemlememiz gerekiyor. O da şuradaki trend noktası arkadaşlar. Burası bizim yeni bir trend noktamız olduğu için bizim için destek olacak. Buradan da şuradaki sıkışıklığı tamamlayıp da geride dönebilir. O zaman biz Libra için e, yeni Fibo'muzu çekeceğiz ve noktalarımızı belirleyeceğiz. Bu birinci planımız arkadaşlar. Yani bizim için buradaki Libra'yı tutturmamız gerekiyor. Şayet şöyle bir durum da var. Libra burada tutmazsa arkadaşlar hemen şöyle bir dört saatliği alalım.
Günlüğü alayım. Şurada bir şey vardı arkadaşlar. Bir saniye. Tekrar dört saatliği alayım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum da var. Bizim için ne demiştik? Burada bir Libra formasyonumuz var ve hakeza buradan aşağıya ne yapabilir? Sarkabilir. Neden? Şöyle arkadaşlar, bizim eğer buradan aşağıya, yani şu trend desteğinden aşağıya sarkarsa artık burada bir Tobo'nun Libra'sına gider. Yani Tobo'nun Libra'sına giderse bizim P B planımız, yani e, buradan diyelim şu sarı çizgiden aşağı indi. Şuradaki desteği de aşağı kırdı. O zaman bizim için şuralar önemli arkadaşlar. Yani beş bin dört yüz otuz dört, beş bin dört yüz yirmi beş seviyesi bizim için çok önemli. Burada ne yapabilir? İşte burası e, omuzun bir ucu. Burası bir baş ve e, daha önce e, hisselerimizde de göstermiştik bunu. Bizim için şöyle biraz daha detaylı yaparsam şu omuzu almıyor arkadaşlar. O yüzden böyle daha iyi görünüyor. Burası bir omuz, burası bir baş ve e, Tobo'nun librası olduğu için ne yapacak? Buradan sıfır altı yüz on sekiz seviyesi bizim için beş bin dört yüz otuz dört, e, sıfır yedi yüz seksen altı noktası da beş bin dört yüz yirmi beş noktası arkadaşlar. Yani ben artık ya şuradan ya şuradan dönmesini bekliyorum. Olur da e, sarkarsa tabii bizim için şuradaki destek noktası önemli olacak. Yani buraya da düşeceğini çok fazla sanmıyorum. Eğer şayet yani belki bir iki gün içerisinde buradan aşağıya sarkarsa şuraları yoklayabilir. Burada da bir Tobo'nun librasını yapıp tekrar yükselişe geçebilir. Ona da bize gün içi mumlar e, gösterecek. Biz de ona göre değerlendireceğiz. Ben doları on sekiz altmış beş olarak baz aldım. Bilginiz olsun. Evet, eğer şuradaki trend desteğini de yazalım. Ona göre arkadaşlar yerimiz belli olsun. Yani bu noktada beş bin üç yüz yetmiş üç nokta seksen bir seviyesi arkadaşlar. Evet, bizim bir sonraki desteğimiz de burası. Yani biz e, ne yapacağız? Buradan takip edeceğiz arkadaşlar. Ben yani şuradaki Libra'nın aktif olacağını düşünüyorum. Çünkü şurada yaptığı Libra gibi burada da tekrar Libra yapacağını düşünüyorum. Çünkü e, şurada bir Bayrak formasyonuna da gidebilir. Yani genelde bu şekilde de yapabiliyor. Ama aktif olarak Libra'yı kullanacaktır diye düşünüyorum. Bakalım yarın bize ne gösterecek. Bizim için önemli olan şuradaki destek arkadaşlar. Buradaki desteği bozarsa Libra iptal olur. Ta ki şuralara iner. Bu sefer de Tobo'ya gider. Tobo'nun Libra'sına giderse buradan da bu destekler önemli. Buradan aşağıya sarkarsa artık yukarı diyor, şey aşağı desteğe kadar iner arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Endeksin dolar bazlı görünümü bu şekilde arkadaşlar. Yani şuradaki seviyelerdeki numaraları, yani endeksin e, seviyelerini kontrol edersiniz. Umarım yani yeni trende girdiğimiz için artık burası bizim hakeza bayağı bir desteğimiz oldu. Yani bundan sonrası artık yükseliş, yani altı bin seviyeleri bizi bekliyor. Evet, e, hemen sıradaki hissemize geçelim. ADESE arkadaşlar, e, ADESE'yi yorumladıktan sonra bayağı bir yükseldi. Hedefi iki ondu. Tabii iki on dördü e, vurarak tekrar buradaki e, düşenin içine girdi. Ve artık burada bir <clears throat> yön tayin edecek kendine. Şöyle yapalım. E, burada yön tayini içinde şuralar bizim için destek ve direnç noktaları arkadaşlar. Ben genelde şuna rastlıyorum arkadaşlar. Ben hemen onu da belirteyim size. Genelde trend desteklerine geldiğinde şöyle bir yıldız görebilirsiniz. Eğer bu yıldız gördüyseniz artık yükseliş kaçınılmaz olabiliyor. Yani buna da dikkat edelim. Yani şuradaki gibi trende yakın yerlerde yıldız olursa çoğu zaman yükseliş sergiliyor arkadaşlar. Şuradaki gibi görebiliyorsunuz. Ben, ben şahsen ADESE'de artık burada bir rally yapacağını düşünüyorum. Çünkü endeks artık pozitife döndü. Bizim için o Libra çok önemli. Dolar bazlı görünümde ve seviyeleri mutlaka takip edin. Evet, genel ilaç arkadaşlar yine formasyonuna devam ediyor. Ben e, his, ilaç hisselerindeki aktif e, yükselişler için ben bunu sürekli videolara ekliyorum. O yüzden yani her an kırabilir diye ben destek ve dirençlerini güncel tutuyorum. Siz de buradan takip edebilirsiniz. Ee, yani şuradaki hedefler bizim noktalarımız. Evet, hemen bunu da geçelim. Video çok uzun olmasın diye biraz es geçebiliyorum. Evet, sıradaki Orçay arkadaşlar. Orçay'ı şurada yakalamıştık. Tekrar yukarı gitti. Tekrar trende geldi. Yani satışlara baktığımızda çok da bir hacimli satış yok. Bugünkü Ortalamanın üstünde gelmiş ama M A C D'de artık yükseliş sinyali vermek üzere. Stokastik'te hakeza yükselişi gösteriyor şu an. Yani artık burada bir sıkışıklığı tamamlayıp yukarı yönlü kırmasını bekleyeceğiz. Evet, Pinsu var arkadaşlar sıradaki. Pinsu dediğimiz gibi burada trend dibinde sıkışıklığını gerçekleştirdi. Yarın e, şuraya bir dokunuş yapıp veya şu alt noktaya bir dokunuş yapıp tekrar e, yükseliş sergileyebilir. Burada bizim e, stop noktamız olsun. Yani yedi onun altında veya e, yedi sıfır yedi seviyelerinin altında stop olabilirsiniz. Evet, burada da görünüm bu şekilde. Hemen vangd'ye bakalım. vangd e, ne demiştik? vangd arkadaşlar burada bir yeni bir trend oluşumu mu başlıyor demiştik ki öyle de oldu. Evet, bizim için neydi? Burada bir trendi yakalamaktı. Yani en baştan yakalamaktı. Biz de yakaladık. Şurada ikili dip yaptığını söylemiştik ve ikili dipi burada tamamladı. Arkadaşlar yani artık dokunuşunu da yaptı. Yükseliş onayı için yani düşeni de kırdı. Burada onayını yaptı. Artık aktif olarak burayı kırıp hedefine gitmeyi ve ardından üst direnci yoklayacağını düşünüyoruz. Buna da endeksin pozitif yükselişiyle beraber bunlar da devam edecektir yükselişlerine. Biz burada bunu takip edeceğiz. Tabii biz yine bir destek noktası belirleyelim. altı on beş altına sarkarsa, hatta şuradaki iğneyi baz alayım. altı on seviyesinin altı artık bizim için bir stop noktası olsun arkadaşlar. Burada ikili dip tamamlanmış durumda, bilginiz olsun. Evet, hemen bir diğerine geçelim. Kimmr arkadaşlar. Kimmr bugün tüm taramalardan çıktı arkadaşlar. Yani hangi taramayı yaptıysam sürekli Kimmr çıktı. Kimmer'de güzel bir hacim geldi arkadaşlar. Artık yarın direnç de açacak. Artık direnç üzerinde bir tutunma yaptığı vakit artık sırasıyla bu hedefler, yani bu gap boşlukları alınmak isteyecektir. Bu da orta vadede e, yükseliş sergileyebilir. E, şu an için olumsuz, olumsuz bir durum yok. Yani burada belki bir ihtimal dirençte açacağı için tekrar buralara dönebilir. Şuraları tamamlayıp ondan sonra ya yukarı yönlü yükselişini gerçekleştirebilir. Bilginiz olsun. Evet, destek ve dirençlerimiz buralar arkadaşlar.
Evet, bir taramalardan bir diğeri de Penta çıktı arkadaşlar. Penta da Kimmr gibi tüm taramalarda, yani saatlikte, dört saatlikte, günlükte tüm far, e, listemdeki taramalardan ilk ikisi çıktı. Yani Kimmr ile Penta. Burada e, düşeni de kırmış durumda ve artık buradan bir test yapıp e, yukarı yönlü, yani seksen seviyelerine kadar bir yükseliş sergiliyor, sergileyebilir. Yani bu sekseni de geçerse seksen altı noktasında bir stop diyebilir. Tekrar bir düzeltme yapabilir. Bilginiz olsun. Gelen hacimde ortalamanın üzerinde, stokastikte yukarı al verdi, M A C D'de al verdi. Yani bizim için artık bir yolculuk görünüyor gibi, yaklaşık yüzde kırka yakın bir e, hedef bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bir diğeri Afyon arkadaşlar. Afyon da burada bir e, tobo yaptı. Tobo'yu da yukarı yönlü kırdı. Ayrıca burada bir gap boşluğu oldu. Bu gap boşluğunu alıp artık yüzde on birlik bir yükseliş sergileyebilir. Bilginiz olsun. Yani Afyon genelde bir gap boşluğu alıp gidebiliyor. Şöyle bir dört saatliği alalım. Ben sekiz altmışa nokta koydum. Zaten o da test noktası. Buradaki bir gap boşluğunu alıp yukarı yönlü gidebilir. Ta ki şurada da bir gap boşluğu var ama burada da artık trendin içine dönerse, yani sizin için de sekiz altmış noktası bir stop noktanız olsun, hem de alış noktanız olsun. Yani buradan pozisyon açtığınızda kendinize göre zarar belirleyip içinde durabilirsiniz. Yani bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Şayet burayı da geçerse artık üst seviyeler, yani üst dirençler bizim hedef noktamız olsun. Yani buralarda düşe kalka şuralara gidecektir. Evet, bir diğerine geçelim hemen. T A T G'de arkadaşlar. T A T G'de de burada bir e, filama yaptı. Ayrıca üçgen de yaptı. Arkadaşlar yani kırk üç altmış iki bizim hedefimiz şu an için filamanın. Burada bir temas var, iki temas ve üçüncü temas olmadı. Yani şurada yakınca geldi ama burada teması yapmayıp yükselişini sergiledi. Evet, burada ayrıca e, ne de var arkadaşlar, şunu da belirteyim. Ayrıca burada da bir Libra, yani Tobo'nun Librası var. Yani formasyon içerisinde.
Şurası boyun kısmı ve yukarı yönlü e, gitmiş ve biz buranın en tepesinden ne yapıyorduk? Şuraya bir çekiyorduk ve sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi bizim için alım noktasıydı. Hakeza da oradan dönüş yapmış ve artık direnci de kırmış, üzerinde de tutunmuş bayağı saattir. Ee, yaklaşık ne diyelim bakalım. Evet, iki gündür üzerinde tutunuyor. Bizim için arkadaşlar otuz beş elli dört burada bir destek noktası ve burayı kırdığı takdirde, yani burayı kırdı derken burayı onay aldığı takdirde yukarı yönlü, yani kırk üç altmış iki seviyesine kadar yükseliş sergileyebilir. Evet, burada arkadaşlar bir Libra'nın olduğunu söylemiştik ve bu Libra'nın hedefini de şu an vermiş durumda. Yani burasıydı. Burasını da vermiş durumda. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani otuz beş elli dört altına sekerse şu sarı çizgiye bir dokunuş atabilir. Eğer buranın üzerinde de kalmazsa alt noktalara desteğe bir iğne atabilir ya da dokunuş yapabilir. O yüzden bilginiz olsun. Yani yönümüz pozitif ve yukarı. Evet, bir diğeri Gerel arkadaşlar. Gerel yine bir e, şurada bir toba yaptı. Şöyle biraz daha açalım. Evet. Gerel'in burada bir tobosu var arkadaşlar. Toboyu da şuradaki iğneyle tamamladı. Görüyorsun, e, omuz, baş ve omuz şeklinde. Bir ihtimal arkadaşlar bu biraz sürebilir de sürmeyebilir de. Yani artık burada düzeltmesini de yaptı. Bizim için şu sarı nokta arkadaşlar, e, sarı noktayı kırdığı vakit artık yukarı yönlü. İlk etap on on beş ve ikinci etap on kırk seviyesi bizim hedeflerimiz. Eğer burayı da kırarsa artık bu yılların direnci olan on doksan seviyesine kadar yükselişini gerçekleştirebilir. Şöyle bir günlüğe alalım. Bir formasyon var mı başka diye baktım arkadaşlar. Burada sanki biraz üçgen gibi de yapıyor gibi gördüm ama evet, burada bir filama oluşumu da yapıyor aslında. Yani onu da şöyle çizelim arkadaşlar. Evet. Şu şekilde Evet, şu şekilde de gidebilir arkadaşlar. Yani filamayı yapabilir. Yani üst direnç olarak bu, yani esas hedefi dediğim gibi şu kırmızı nokta arkadaşlar. Görüyorsun burada kesişmeyle direkt hedef noktası burası. Yani burada bir tobo var. Sarı çizginin üzerine kırdığı zaman yani buraya kadar yükseliş sergileyebilir. Burada kesinlikle çıkalım arkadaşlar. Yani adrenaline gerek yok. Evet, bir diğerine bakalım. Evet, artık e, istek üzerine bir üç hissemiz var arkadaşlar. Onları inceleyelim. Gerele kadar benim seçtiklerimdi. Bundan sonraki de denge. Yani dengeyi daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Onda da şurada bahsetmiştik. Az önce yıldızdan bahsetmiştik arkadaşlar. Yani trend dibinde. Evet, görüyorsunuz. Trende geldiği zaman bir yıldız gördüyseniz yani trend dibine orada bir yükseliş oluşabiliyor. Evet, dengede nasıl bir şey var? Hemen ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada biz yakalamıştık. Buradan şuraya bir yükseliş sergiledim. Burada ayrıca ikili dip vardı. İkili dipi de ne yapmış oldu? Bizim için e, kırmış oldu ama esas hedefine gitmedi. Yani bu demek oluyor ki daha yolu var demektir. Şöyle çekelim. Evet. Burada da arkadaşlar trend dibine geldi. Şuradaki e, aslında burada bir tobo librası aradım. Yani şurayı baz almaz diye düşünüyorum ama yani şurayı baz alırsa da e, bir ihtimal yedi yüz seksen altı seviyesine de bir dokunuş yapabilir mi? Sanmıyorum ama sıfır altı yüz on sekiz seviyesinde zaten burada trend desteğine geldiği için buradan bir dönüş sergileyebilir. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Buradan bir düşen çizgiyi kırmasını gözlemleyebiliriz. Ayrıca trend desteği de her zaman avantajlı olabiliyor. Burada da değerlendirebiliriz. Artık yani sırasıyla dediğimiz gibi üç elli bir ve üzeri direnç için, şuradaki trend direnci için harekete de geçebilir. Evet, sarıyı kırdığı vakit artık üç altmışa da dokunuş sergileyebilir. Şu an için olumsuz bir durum yok. Yani düzeltmesini yaptı. Burada bir sıkışıklığa gidip yukarı yönlü tekrar kırılım yapabilir. Ayrıca stokastik yukarı yönlü al vermiş durumda.
Evet, bir diğeri Yataş arkadaşlar. Yataş burada bir filama çiziyor arkadaşlar. Yani e, takipçilerimizden takipçilerimizin isteği üzerine bakalım dedik. Burada bir filaması var. E, bizim için direnç noktası otuz dört yetmiş sekiz ve destek noktası otuz üç otuz dört seviyesi. Şayet burayı kırdığı vakit otuz dokuz elli sekiz bizim e, hedefimiz. Yani buradaki filamanın hedefi. Ayrıca arkadaşlar burada e, filama yapıyor ama şöyle bir şey söyleyeyim. Birinci temas, ikinci ve temas ve üçüncü teması yapmamış durumda. Yani olası burada bir direnci dokunuş yapabilir. Buradan da tekrar aşağı düşebilir. Ayrıca bu filamayı da aşağı kırabilir. Neden? Çünkü burada bir e, hem düzeltme olmadı hem de burada bir gap boşluğu var arkadaşlar. Alınmamış bir gap boşluğu var. Bu gap boşluğu içinde filamayı aşağı yönlü verebilir. Şu an için baktığımızda stokastik yukarı yönlü al vermiş durumda. M A C D aşağı sinyal vermiş durumda. Böyle durumlarda yani ikisi ters zıt e, sinyaller verdiği zaman genelde bazen düşüş olabiliyor. Biz bu filamanın yani içindeysek de desteğini takip etmek zorundayız. Şuradaki gap boşluğu bizi huylandırdı açıkçası. Ayrıca haftalık bazda da baktığımızda arkadaşlar hiç düzeltme yapmadan da gitmiş durumda. Yani düzeltmeye bu filamayı da aşağı verirse, yani ilk etap e, gap boşluğundan aşağı sarkarsa yirmi yedi elli iki bizim ilk düzeltme seviyemiz, yirmi beş on dörtte e, sıfır üç yüz seksen iki düzeltme seviyemiz, bilginiz olsun. Bunlara dikkat edelim. E, filamanın dışına çıkarsa kesinlikle stop olmakta fayda var. Eğer şuralarda hacimli bir satış geliyorsa ve aşağıya sarkıyorsa o zaman beklemeye gerek yok. Şu an için filamanın içinde hacimsiz bir satış var ve sıkışan bir hacim var. Artık şuraya doğru sıkışmalarda kendini belli edecektir. Buna da dikkat edelim. Bir diğeri de Arzum arkadaşlar. Arzum da hemen hemen e, Yataş gibi aynı. Evet, burada e, bir gap boşluğu vardı. Bu gap boşluğu alınmış durumda. Şurada bir sıkışıklığa gidebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani en geç beş Ocak, beş Ocak'a kadar müddeti var. Kırmızı çizgiden aşağı sarktığı vakit arkadaşlar ilk önce şuradaki trend desteğine iner.
Bu trend desteği ayrıca bizim için düzeltme seviyemiz, yani sıfır beş noktası. Ayrıca burayı aşağı sarktığı vakit ters bayrak olduğu, ters filama olduğu için onun da hedefi ikinci düzeltme seviyesi, yani yirmi iki kırk bizim için bir düzeltme seviyesi, bilginiz olsun. Şayet arkadaşlar şunu söyleyeyim. Buradan düşerse ve buradan da tutunamayıp düşer, ta ki buralara kadar düşerse burada bir Libra formasyonu devreye girer. Yani ilerikilerde eğer bu dediğim yerlere gelirse tekrar hatırlatırsanız Libra'nın yani dönüş yapabileceği ya da kırabileceği yerleri ya da hedeflerini tekrar gündemimize alırız. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Yani elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Anlamadığınız bir konu olursa yorumlar kısmından e, irtibata geçebilirsiniz veya sosyal medya hesaplarından e, iletişime geçebilirsiniz. Hepinize hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca bildirim sesini de açarsanız sevinirim. Olası bir, bir paylaşım yapabiliyorum bazen. En azından onu da kaçırmazsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı geceler arkadaşlar.